Evet, şimdi bizim sokakları çekiyorum. Arka taraf. Bizim sokak. Bu taraf. Biz bu tarafa mı dönüyoruz? Öbür tarafa bakın böyle bu taraf. Bu taraf aşağı sokak bizim. Yine süslemişler. Bu tarafı daha farklı. Ne var? Okuyamadım. Çok hızlı geçtik. Burası da aşağısı yine kata gidiyor. Burada da yukarıya çıkıyor. Bu şekilde de size göstermiş oldum. Şimdi bir öbür tarafına gideceğiz. Burası kuru yer, pazar herhalde, bilmiyorum, tam hatırlamıyorum. Çünkü ben bilemiyorum nerede olduğumuzu. Bir saat sonra biz ilerleyeceğiz. Düz gideceğiz. Sonra görüşürüz. Evet, şimdi daha devam ediyoruz. Sonradan devam ettikten sonra aşağısı şuradan benim burada lavlar var. Ben gitmiştim. Burada bizim yer. Burası da bilmem ne bilmem ne kokular, kekolar.